Günaydın. Şu anda saatlerimiz sekiz on beş gösteriyor. Hazırlandım, kafeye gidip ders çalışacağız. Bir günlük bir vlog olacağını sanmıyorum. Çünkü kafede olunca çok konuşmalı bir şey de çekemiyorum. O yüzden birkaç günlük bir vlog olur diye düşünüyorum. Neyse, hazırlandım, ders çalışacağız. Aslında video çekesim yoktu. Ama dedim ki çekeyim, ne olacak. Artık kafede çok uzun soluklu çalışmalara başladık. Nasıl bir uzun soluk diyeceksiniz. Şöyle, geçen gittiğimizde dört saat molasız yaptık. dört saat. dört saat masanın başından kalkmadık. Şaka mı? O yüzden evde çalışmaktan çok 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 daha iyi oluyor. Çünkü evdeyken ben saatte bir mola veriyorum. Saatte bir mola verince de tahmin edebileceğiniz üzere benim sekiz saati yapmam bile çok uzun sürüyor. Dedim ki böyle yapmayalım. Kafeye gidelim. Düzgünce, düzgünce molasız güzel şekilde çalışalım. Bu arada kaşlarımı açtım. Çok sarı durduğunu biliyorum ama ben böyle durmasını istedim. Sarı kaşlarım olsun istedim. O yüzden böyle yaptım. Yani şey yapmayın. Demeyin bu kız ne yapmış kaşlarına diye. Biliyorum çok saçıma uymuyor. Saçım siyah olduğu için ama bu görüntü benim hoşuma gidiyor. Yani sizin gitmeyebilir, benim gidiyor. Nereden aklına esti derseniz ben e, on ikinci sınıfın başlarında kaşlarımı böyle yine sarı kullanıyordum ve o fotoğraflarımı gördüm, dedim ki yapacağım, yapacağım. Şimdi ben çantamı hazırlayacağım, giyineceğim, sonra da gidiyoruz. Bakın, sırf kalemlik taşımamak için bunları buraya koyuyorum. Çünkü kalemlik taşıyınca aşırı ağır oluyor. Ama çantamda o kadar gereksiz şey var ki. Tripod var. Tripod taşıyorum ama kalemlik taşımıyorum. Böyle bir bilgi. Her şey burada bu arada, bir sürü. Burayı kalemlik yapmışım zaten. Taşısam bir şey fark etmeyecekmiş. Neyse. Bu kadar. Kafeye geldik. Elif'i bekliyorum. Elif'i bekliyorum. Bu kadar. Bugün ne çalışacağım onu söyleyeyim. Test çözeceğim. Trigonometri. Sonra fizik, kimya, üçer tane branş denemesi. Türkçe denemesi, matematik denemesi, dil bilgisi denemesi. Bu kadar. Deneme. Peki Elif'i beklerken ne yaptım? Trigonometri, trigonometrik denklemlerden video izledim. Şu anlık bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saat. Bundan bir test, bir de üç tane trigonometri videosu izledim. Bu kadar. Şimdi ben teste geçiyorum. Bye bye.
İsimlerinden çıkıyor. Ancak ve ancak. Hani bir, bir olacak. Ancak ve ancak.
O zaman şey gibi ancak ve ancak aynı olursa bir.
Aynen. Ya da da şöyle.
Tamam, böyle tutayım aklımda.
Ya da hani farklı olacak. Bir ya da sıfır.
Aa, niye hiç düşünmedim la bunu? Tamam.
Ben öyle aklımda tutuyorum.
E, bitti ta- mantık bu arada.
Evet, bir daha ne olacak?
Geçen de ben ben şey çözdüm ya geçen. O şov bu. Bak o şov ama.
Ne çözdüm?
Ee, o bu iki okulun adını unutmam yine. <laughs> Ee, Değilinin özel durumu vardı ya, açılırken garip açılıyor.
Onları bilmiyorum ben. Sadece ne olduklarını biliyorum. Mesela o özel açılıma gelse yapamam. Gittim.
Bence özel açılımı da sormazlar. O benim geçen çözdüğüm yayın denizinde var. Gamze Hoca'nın ee, ortaokulda dediği ve hala unutmadığım şeylerden bir tane daha. Böyle sıcak olması, güya sıcak olması gereken ortamlarda montla durursan dışarıda sonra çok üşürsün. Lafını ben uyguluyorum.
Evet ama üşüyorum.
Ama uygulamaya çalışıyorum.
Çıkaramam. Bakın resme.
Sınıfta mont giyenlere çok.
Benden beklenmeyecek bir performans olarak yedide kalktım. Şu an yedi elli hazırlandım. Kütüphaneye gidiyoruz arkadaşımla. Bugün yine arkadaşlarımla bir yarışalım dedik. İddiaya girdik. Böyle iddialar motive ediyor insanı. Yalan yok. Yani birinin kazanması çok umurumda olmuyor ama o anki yarış ruhu beni çalışmaya itiyor. Kalemi takayım. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Hazırlandım. Bunu demiştim zaten. Ha, şey diyecektim. Bir günü tamamen vloglamak artık zor olmaya başladı. O yüzden dedim ki böyle birkaç günden kesitler koyayım. Çünkü kütüphaneye gidiyorum ya. O yüzden bir gün çekemiyorum. Evde olsam çekiliyor. Video kaç gün olur bilmiyorum. Tahmini üç gün falan olur diye düşünüyorum. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay. Kahvaltı. Kütüphaneye yürüyüş. Videoya ufak bir ara veriyorum ve size bir kitaptan bahsedeceğim. Bahsedeceğim kitabın adı, daha doğrusu branş denemesinin adı Neofizik. Sorularını da ufak bir göstereyim sizlere. Bakın böyle yeni nesil, tam Ö S Y M tarzı soruları var. Video çözümlerinde YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. İçinde yirmi beş tane deneme var ve beş tanesi tam olarak sınav provası içeriyor. Artık branş denemelerine geçtiniz diye düşünüyorum ve A Y T Fizik'ten bir tane branş denemem olsun diyorsanız bunu size kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer bu kitabı alacaksanız bu kodla işlerden indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Günaydın. Saat dokuz. Alarmımın kaçta kurulu olduğunu bilene ödül. Yani beni azıcık tanıyorsanız alarmımın kaçta kurulu olduğunu bilirsiniz.
Doğru cevap altı buçuktu. Evet, altı buçuğa alarm kurmuştum. on bir gibi uyudum. Kaç saat uyumuş oluyorum? Sekiz buçuk. Dokuz buçuk saat uykuyla karşınızdayım. Gözlerimin şişliğinden anlayacağınız üzere dokuz buçuk saat uyudum, mis gibi. Tertemiz. Artık bahane oluyor bugün toparlanacağım falan ama bugün en azından bir şeyleri telafi etmek istiyorum. Güzel bir saat diliminde çalışmak istiyorum yani. Minimum on saat çalışmak istiyorum. Bakalım. Bu arada bana saatlere çok takılıyorsun diyen oluyor. Saatlere takılma sebebim ben, e, kendi nezdimde karşılaştırıyorum. Çünkü ım, mesela benim, ben kendimi tanıyorum ve on saatte yapabileceklerimi biliyorum. beş saatte yapabileceklerimi biliyorum. Mesela şey demiyorum ben. Ya şu Ayşe Fatma on saat çalışmış ya ben niye çalışamadım değil de ben on saat çalışabilirdim. Neden beş saat çalıştım olarak bakıyorum. Çünkü dediğim gibi o saat aralıklarında ne kadar şey yapabildiğimi biliyorum. Kendimi sabah sabah hiç güzel ifade edemedim bence ama siz anladınız. Şimdi ben ufak bir kahvaltı yapayım. Sonra da minicik bir program yapalım. Yani bugünün programı be-, belli aslında da. Ee, dünden yapamadığım şeyler var. Onları ayarlamam lazım. Ya mola günü yapınca o kadar kayıyor ki programım. Ben şimdi kahvaltı yapıp programı halledip geliyorum.
Şu an endişelenmen normal. Kaygılanıyorum. Şu an kaygılanman normal. Bazen çok gülüyorum, bazen çok ağlıyorum. Evet, şu evrelerde bunlar oluyor. Ama
Ben uyudum. Neden uyudum? Neden uyudum bir sorar mısınız? Çünkü uykum vardı. Böyle de bir bilgi. Dedim ki ben uyuyacağım. Ve uyudum. Var mı? Bir sorun var mı şu an? Bir bana bir söyleyin. Bir sorun var mı? Bu arada tırnağıma bakın. Kiraz çizdim. Böyle gidiyoruz. Yani şu anlık aşırı rezil bir gün oluyor. Hani videosunu büyük ihtimal çekmemeliydim. Ama telafi edebilirim. Saçım çok kötü. Saçım bozulmuş uyuyunca. Lafın kısası. Çok kötü bir gün oluyor ve ben bugünü ne akılla video çektim bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bugün battı ya. Bugün mahvoldu. Hiçbir şey yetişmeyecek.
Azıcık çalışayım ya. Tamamen mola yapmayalım. Yapmayayım yani. Yapmamam lazım.
Kabul etmedi. Ben sensiz girmek istemiyorum. Ee, zaten bu aşamada ben bırakamam hocam. Ee, evet de siz birlikte çalışabilirsiniz.
Günaydın. Saat şu an on. Ve ben yeni kalktım. Ben geç kalkınca ders çalışamıyorum. Bunu bilen bilir. Dedim ki bugünü mola yapmak istemiyorum. O yüzden ne yapayım? Dershaneye gideyim. Dershanede Türkiye geneli apoteminin denemesini alayım diye böyle bir fikir geldi aklıma. Çünkü saat şu an on. Ben evde durursam eğer on bire kadar başlayamam. on birde başlarsam da yapamam. Yani çalışamam, biliyorum kendimi. O yüzden çıkıyorum. T Y T A Y T, apotemi peş peşe olacağım. Bakalım nasıl geçecek. Hoş geldiniz. Arkadaşlarımla kafede ders çalışacağız ve çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi ben evden çıkıyorum. Bye. Selam. Bakın. Deneme çözüyordum. Ama çözemedim. Moralim bozuldu ya. Uykum var. Saat on oldu bu arada. Saat on. Anca başladım. Hala uykum var. Yani bu arada arkadaşım da geldi. Duru geldi. Elif de gelecek. Duru markete gitti. Onun yokluğundan istifade ederek, istifade yokluğundan yararlanarak video çekeyim dedim. Çok uykum var. Denemeyi çözemiyorum. Kaldım. Çözemiyorum. dokuzuncu deneme bir de zor galiba. Neyse. Bakacağız.
Bu sonsuz bir döngü mü?
Evet.
Çok yavaşladı. En son sekiz Nisan'da çözmüşüm. Ben yine kırk...
sekiz Nisan mı? on gün önce yani.
Pardon, düzeltme yapıyorum.
sekiz Mart mı? <laughs>
Hayır. sekiz Nisan'da bir tane çözdüm. Zaten ondan kırk yedi dakikada çıkmışım. Ondan önceki Mart'ta. Mart'ın ortasında.
Sen niye be- beni alıştırıp kendin bıraktın?
Çünkü çok iyi gidiyordum. Sonra bir anda bıraktım.
Ben de bıraktım bu arada. Bir haftadır çözmüyorum.
Bir de bitiyor. Bitince de kaldı. Dedim ki azıcık daha tık tık çözeyim. Bir tane alayım da yine şey yapayım. Ama böyle bir nankör bir şey olabilir mi?
Ba- böyle ben iyi yapmaya başlayınca boş gelmeye başladı çözmek her gün her gün.
Ben de alıştım.
O yüzden bıraktım.
Vücut, ya vücudum alışmıştır sanmıştım.
<laughs>
Öyle bir şey değilmiş. Bugün yanınızda da tarih bitireceğim by the way. Güzel. A Y T tarih yanınızda finito.
Ben hiçbir şey bitiremeyeceğim.
<laughs> Salak.
Ben deneme çözemiyorum. O zaman konu çalışayım değil mi? Evet.
Ben getirmedim. Zaten geç kaldım. A Y T'de çözmek istemedim abi. Konu çalışmam daha iyi şu an.
Ayakta uyuyacağım şimdi. Kahve mi alsak? Bugün boykot mu?
Hayır.
Çekiyorum.